Değerli dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Arapçanın en sıkıntılı konularından birisi olan fiillerin hangi harfi cerle kullanıldığını anlatmaya çalışacağız. Dolayısıyla videomuza başlayalım. Arapça harfi cerle kullanılan fiiller bir. Âthara yu'thiru îthâran. Âthara tercih etmek, yeğlemek, üstün tutmak, değişmek manalarına gelmektedir. Âthara mazi, yu'thiru muzari, îthâran mastardır. Âthertu tercih ettim, Muhammeden Muhammed'i ala gayrihi diğerine min zümelâi diraseti okul arkadaşlarından. Âthertu Muhammeden ala gayrihi min zümelâi diraseti Muhammed'i diğer okul arkadaşlarına tercih ettim. Dolayısıyla âthara fiili ala harfi ceriyle kullanılmaktadır. Lime âthardum? Neden tercih ettiniz? Muşahedetet tilfazi, televizyon izlemeyi, ala kıraati rivayeti, roman okumaya. Lime âthartum muşahedetet tilfazi ala kıraati rivayeti? Televizyon izlemeyi roman okumaya neden tercih ettiniz? Âmene yu'minu imanen. Âmene iman etmek, inanmak, inancı olmak, güvenmek manalarına gelmektedir. La yu'minu iman etmez, el kafiru kafir, billahi Allah'a, ellezî halakahu kendisini yaratan. La yu'minul kafiru billahi ellezî halakahu. Kafir kendisini yaratan Allah'a iman etmez. Dolayısıyla amene fiili bi harfi ceriyle birlikte kullanılmış. Kâne validuhu babası alimen ilim sahibi birisiydi, alimdi, ilim adamıydı. Kad amene inanmış, güvenmiş bit tıbbi tıbba. Kâne validuhu alimen kad amene bit tıbbi. Babası tıbba güvenmiş, inanmış bir bilim adamıydı. Kad fiili mazinin başına gelirse kesinlik, muzarinin başına gelirse ihtimal manası katar.
İbteseme yebtesimu ibtisamen. İbteseme tebessüm etmek, gülmek, gülücük atmak manalarına gelmektedir. İbtesim tebessüm et, tebtesim leke tebessüm etsin sana, eddünye dünya. İbtesim tebtesim leke dünya, sen tebessüm et ki dünya da sana tebessüm etsin. Dolayısıyla ibteseme fiili li harfi ceriyle beraber kullanılmış. Ba'de selâsîne seneten, otuz sene sonra minel ameli çalışmasından ibteseme lehu ona güldü el hazzu şans. Ba'de selâsîne seneten minel ameli ibteseme lehu'l hazzu, otuz senelik çalışmasından sonra şans ona güldü. İbteade yebtaidu ibtiaden. İbteade uzaklaşmak, uzak durmak, tek terk etmek, bir kenara çekilmek veya bırakmak manalarına gelmektedir. İbteade uzak kaldı, uzak durdu. Sadiki arkadaşım, an amelihi işinden, fetraten belli bir zaman, belli bir süre. İbteade sadiki an amelihi fetraten, arkadaşım bir süreliğine işinden uzak kaldı, uzak durdu. Dolayısıyla ibteade fiili an harfi ceriyle birlikte kullanılmış. Lem yebteid uzak durmadı, ahi kardeşim, an asdikâis su'i kötü arkadaşlarından. Lem yebteid ahi an asdikâis su'i kardeşim kötü arkadaşlarından uzak kalmadı, uzak durmadı. Ebda'a yubdi'u ibda'an. Ebda'a özgün olmak, daha önce hiç yapılmamış bir şeyi ortaya koymak, icat etmek, icat çıkarmak gibi manalara gelmektedir. İnnel insane şüphesiz ki insan la yubdi'u özgünleşemez, icat yapamaz, yenilik meydana getiremez. Fi fennihi işinde, alanında, illa izâ tehassasa eğer uzmanlaşmazsa veya ancak uzmanlaşırsa. İnnel insâne lâ yubdi'u fî fennihi illa izâ tehassasa. Kişi ancak uzmanlaştıktan sonra alanında özgünleşebilir. Dolayısıyla ebda'a fiili fi harfi ceriyle birlikte kullanılmış.
İnnel hadaratel İslamiyete, şüphesiz ki İslam medeniyeti ebdaat, yeniliklere imza atmıştır. Fi şette mecellat, fi şette mecalat, çeşitli alanlarda. İnnel hadaratel İslamiyete ebdaat fi şette mecalat. İslam medeniyeti çeşitli alanlarda yeniliklere imza atmıştır. Mecellat alanlar, mecellat dergiler. İttecehe yettecihu itticahen. İttecehe yönelmek, meyletmek, gitmek, ilerlemek, işaret etmek manalarına gelmektedir. İttecehe yöneldi, el harisu bekçi, ila masdari savti sesin kaynağına veya sesin geldiği yöne doğru. İttecehel harisu ila masdari savti bekçi sesin geldiği yöne doğru yöneldi. Dolayısıyla ittecehe fiili ila harfi ceriyle kullanılmaktadır. Lem yettecih yönelmedi, meyletmedi. Et-talibu zekiyyu zeki öğrenci ilel muhamati avukatlığa. Lem yettecih et-talibu zekiyyu ilel muhamati zeki öğrenci avukatlığa yönelmedi veya meyletmedi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti, selametle.